Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ama bütün karakterleri yüz kupa yapıyoruz. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videomuza geçelim.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Evet arkadaş, gördüğünüz gibi Pam'i seçti. Bu arada arkadaşlar e, kıt kıt diye bir tane ses gelirse ağzımda şeker var şu anda. Nedenini sormayın. Var işte.
I'm only here for the trophy.
Neyse ben şuradaki kutuları kırayım, o da oradakileri kırsın.
Breathe again.
Öldük. Sanki söylemesem bilemeyeceksiniz. Neyse. Neyse arkadaşlar. Yine önceden yaptığımız gibi videoyu videonun en baştaki saniyesini göstereceğiz. Sonraki dakikalarını falan göstermeyeceğiz. Neden? Çünkü video çok uzuyor. Yanımda Edgar olduğunun farkında değildim. Neden öldün diye sormayın lütfen.
Here for detox. Totally not getting a friendship bracelet.
İlk turu kaybettik. Aga be.
I'm so overpowered.
Neyse arkadaşlar, buradan hadi hadi bir soru daha oynayalım lan.
I'm only here for the trophies.
Hmm. Niye böyle bir karakter seçtin oğlum? Ben düşük kupalı karakterlerle oynuyorum. Of of. Bu arada arkadaş da şu anda telefonla konuşuyor. Bu arada bu arkadaşı videolarda daha yeni görüyorsunuz. Video biterken size profilini gösteririm. Bu arkadaş arkadaş. Arkadaş arkadaş diyorum yine. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar.
I'm so overpowered.
Neyse arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Gotta get rid of that smell.
Bak yeter artık. Sen şu karakterleri seçme. Bunlar çünkü yüksek kupalı karakterler, adamlar bize dayak atar bende Emz varsa. Ya arkadaşlar ben öyle Emz'i çok pro oynayan birisi değilim evet. Ama şimdi yüksek seviye olsa da oynarım yani. Yani bu tamamen seviye ile ilgili. Bir de benim otoritemle. Ben oradaki yükü şöyle bir
Gotta get rid of that smell.
korumaya alayım vuruşlarımı. Ben şöyle şuradaki sekiz byte'dan ultimi doldurmaya çalışayım. Tamam öldü. Hayır. İşte Stu'ya bulaşmayacaksın kanka. Sen Stu'ya bulaştığın için ikimiz de öldük. Neyse. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki turları videoya kaydetmeyeceğim. Bir tek en sonraki turu videoyu kaydedeceğim. Neyse ben videoyu şimdi bitirip birazdan. Ve evet arkadaşlar, son tur. Bu turdan sonra yüz kupa oluyor bu arada arkadaşlar. Çok zor oldu. Çünkü şu yanımdaki arkadaş tekrar oynaya basmıyor. Bir dakika arkadaşlar, ben bir videoyu... Neyse arkadaşlar, hadi şimdi oyunumuza geçelim. Hadi arkadaşlar, aa ben videoda olduğumu unuttum. <laughs> Biliyor musunuz ben bir an videoda olduğumu unuttum. O yüzden konuşmayı unutmuşum ya.
Look at me. Not from that angle.
Ben şurada iki dakika bir şu. He, benden ulti kastı. Ya yine de nasıl hızlı olabiliyor bu benim alanımda olmasına rağmen. Arkadaşlar bu turu kaybedersek rezil olduk baba dönüşürüz arkadaşlar. Hayır, rezil olduk baba. Derken arkadaş oldu.
Benim doğmama da son beş saniye kaldı. bir ve sıfır.
I'm so overpowered.
Hayır, rezil olduk baba. Neyse arkadaşlar, ben Emz'i yüz kupa yapmaktan vazgeçtim. Neden? Çünkü çok zor.
They say she's too wrapped up in herself.
Ben hemen şuradan bir karakteri değiştireyim.
Hashtag haters.
Ben bence bu savaş, yani bu seferki savaşçı
I smell suffering, and I like it.
çıkmaz
Lights are gonna give you the fright.
ne olabilir? Bir dakika, yanlışlıkla çıktım arkadaşlar.
Not a chance. Your treats your treats are my
Şuradan hemen bir en aşağı inelim. Bence ben bu sefer bir tane span sniper'cı seçeyim, Maisie.
Let's take fast.
Hatta şuradan şunu bir üçüncü seviye yapalım.
Ready to face the flames.
Bütün karakterleri üçüncü seviye yapıyorum bildiğiniz gibi. Hadi bakalım arkadaş, hazır verirse. Ve arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, benim bir iki dakika kesmem lazım video. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orada hala kendim Emz oynuyor gibi hissediyorum. Yani nasıl bir etki bıraktıysa üstümde.
Now you see how it's done.
Yani vallahi Emz'in gülüşü içler acısıydı. Bu birazcık daha iyi. Şuradan şöyle beşinci yükümüzü de alalım.
Now you see how it's done.
Yıldırım gibi. Yıldırım gibi çakarım gibi çakarım gibi arkadaşlar. Tabi bu o anlama gelmiyor. <laughs> Ben nasıl bir cümle kurduğumu bilmiyorum. Ama neden hala sende ateş ediyor? Kesin oto basıyor biliyor musunuz? Ben de oto basıyorum şu an.
Where will I put my friend?
Oh tamam, öldü diye ben rahatladım şu anda. Sen beni öldürmeye çalışan değil miydin ha?
Ben burada kesin öleceğim. Ne yaparsınız arkadaşlar? Biz de bu kadar kolay ölüyoruz işte. Yeter artık lan, tekrar niye bas? Şimdi sinirim. Ve evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bu arada arkadaşlar video çekerken gün atladık. O yüzden yani birazcık da enerjik gelebilir önceki kayda göre benim ses tonum. Arkadaşlar bugün sığdıramadık, o yüzden ikinci günde çektik. <coughs> Nefes nefese kaldım lan, ne kadar hızlı konuşmuşum. Bu arada Maisie'nin kostümü nasıl? <laughs> Benim Maisie'nin kostümüne bakınca aklınıza şu geliyor değil mi? Aynı ama farklı. Ama yine de aynı geliyor değil mi arkadaşlar benim kostüme bakınca aklınıza? Vallahi benim aklıma o geliyor. Çünkü arkadaşlar bu kostümde bir tek badanası ve şeyi değişik. Kostümü mü ne? O değişik. Onun dışında hepsi aynı. Hem de saçı. Normalde beyazken burada birazcık daha şey yapmışlar. Sarartmışlar. Herhalde boyamış saçını. F beş yüklüyüm. Bu arada arkadaşlar Maisie oynaması gerçekten kolaymış yani. Ama tabii bot, hani ben botlarla oynuyorum. Botlar da arada bir kaçıyorlar. O yüzden işim birazcık daha zorlaşıyor. Bota normalde dislike atardım da hadi atmayayım bu sefer. Ve evet, tam yüz oldu <laughs> arkadaşlar. Bu arada ben bunu hesaplayıp videoyu başlattım ha. Evet arkadaşlar, bir tane star hediyesi vardı. Ve Maisie ile ilgili görevimiz vardı. Onlar da tamamlandı herhalde. Niye gelmedi lan? Neyse arkadaşlar. Ben şimdi en çok yapmak istediğim karakter olan Barley yapıyorum. Evet, üçüncü seviye Barley. Arkadaşlar yine aynısını yapacağız. Barley ile de ilk turu çekeceğiz. Sonraki turları ben <coughs> yapacağım. Nerede söylüyordum ben bunu? Neyse. Vay, bak bu arada Barley iyi olabilir he. Çünkü diğer topçulara göre birazcık daha iyi çünkü Barley. Evet, ilk vuruşta zaten şey yapıyor ama bakın Dynamike falan öyle değil. Ne demek istediğimi anladınız herhalde. Hani yani şöyle demek istiyorum. Yani Barley attığı anda hasar vuruyor ama Dynamike'ın dinamitinin patlaması için bir iki saniye geçmesi gerekiyor.
Barley ve Dog öldürme show. Uy. Evet arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bundan sonra ben kendim kasacağım. Sonra da videoyu açacağım. Neyse arkadaşlar, şimdi ben videoyu kapat. Ve evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de bu karakterimiz, bunun adı ne lan? Barley. yüz kupa yapmak için son maç. Acaba bundan sonra hangi karakteri seçsem? Bak ben şuradaki Grom'u alayım. Nerede söylüyordum la. Zorlayıcı olmaya başlıyor bu arada arkadaşlar. Kupamız fazla oldukça hadi bakalım. Arkadaşlar bundan sonra da bir tane daha karakteri kasıp videomuzu bitireceğiz. Bu arada arkadaşlar bu videoları bir tane oynatma listem var, oradan bulabilirsiniz. Kanalımda mevcut şu anda. Vallahi şu anda çok odaklandım. Hadi bakalım şimdi de çıkışa basalım. Bu seferki karakterimiz bence ne olabilir? Şuradan aşağı indirelim. Ya bak. Ama Joel Jong bu arada video dışına çıktı. Joel Jong en alttaki. Fang olur. Bu kostümü de var. Tam üç seviye yaptık. İlk turumuzu oynayalım. Bu turdan sonra yine aynısı arkadaşlar. Hadi bakalım, çok heyecanlandım. Umarım güzel oynarım. Bu arada güzel oynanıyor yani. Bu arada bu yakın menzilli karakteri kullanabiliyorum. Ama tabi uzaklara doğru da vurabiliyor. Hani uzaklarda birazcık daha güçlü duruyor. Ama şunu da aldıktan sonra Tamam ya, onlar birbirini aldı. Aga be bu kara geceler üzerime titreyen. Neyse arkadaşlar, bundan sonrası ben kasıp geliyorum. Video niye kapanmıyorlar? Ve evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu turdan sonra videomuz bitiyor. Neyse arkadaşlar, bu, bu turda umarım kazanırız. Kaybedersek çok büyük zor oluruz. Hadi bakalım. Kar takımlar birazcık güçsüz gibi. Ne desem yani bilemedim. Hadi bakalım, umarım internetin azizliğine uğramayız. Hadi bak Dynamike. Al Dynamike. Lan adamla dalga geçeceğim diye öldüm ya. Bir tur daha. Çünkü ben Hank'le kaybetmeyi kaldıramıyorum. Bir dalga geçeceğim diye kaybetmeyi hiç kaldıramıyorum. Bakın şimdi nasıl oynayacağım. Bu sefer gerçekten oynayacağım. İlk önce şu kutuyu kıralım. Ya burada arkadaşlar Hank'le vuruş yapmadığınızda vuruşlarınız daha da hızlı oluyor. Bu nasıl bir şey oldu? Bakın mesela vuruş yaptım, vuruşum daha da yavaş oldu. Ama bakın vuruş yapmayı keserseniz vuruşlarınız daha da hızlı oluyor. Bu da bir taktik olsun. Bir de arkadaşlar hiç bilmeyenler için Fang'le yakından vurunca daha da fazla hasar veriyoruz. Evet, bütün vuruşlarımız doldu. Acaba oha lan ne oldu? Nasıl öyle koştu? Bence ulti attı da bana şey koşuyormuş gibi gözüktü. Öldü. Şunu da şuradan alalım. Acaba o sonu kim kaldı? Şimdi ben onu merak ediyorum. En sevmediğim şeydi bak şu botların saklanması. Şuraya gitti biri. Gel gel. Ay sen öleceğim mi? Bana vurduğun için seni daha da büyük zevkle öldüreceğim. Bota da dislike'ımızı atıyoruz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bir dakika boğazımda bir sıkıntı oldu. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi I D'm falan her şeyim gördüğünüz gibi profilimde. Görüşürüz. Bay bay.